Bugün size e, vazelinsiz lip balm yapmayı öğreteceğim. İlk önce bize bir boş kap lazım, e, makas lazım, parlatıcı e, ruj lazım, bir e, kase lazım, şey küçük bir kase daha lazım lip balm'ı koymak için. Bir de vücut kremi lazım. İlk önce şöyle yapıyoruz. Kremden azıcık alıyoruz. Sonra onu e, bir tane yemek kaşığımızın üstüne koyuyoruz. Yani bu kadar büyük, şu kadar büyüklükte olması lazım. Yani büyük değil, orta. Sonra ısı kaynağımız lazım, mum lazım. Aygaz başında yapmak biraz tehlikeli olabilir ama neyse, siz yine de öyle yapın ama ben mumla yapacağım. Her neyse, sonra e, koyuyoruz işte üstüne e, alıyoruz kremden, sonra üstüne ruju ekliyoruz. Rujdan e, sonra parlatıcı katıyoruz azıcık. Siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. E, sonra ondan sonra ım, koyuyoruz ve sonra ateş kaynağının üstüne getiriyoruz ve eritiyoruz. Ben şu anda eritiyorum. Az önce video çekiyordum. Yani tam olarak ekran kapandı. Ben de bastım. Tam da başlatıcı ve durdurucunun üstündeymiş. Öyle kapandı. Şimdi biraz solmaya başladı. Hı. Öyle kapandı işte, o yüzden acele ettim. Çünkü kaçıncı denemem ben de bilmiyorum. Evet, benim şimdi rengarenk oldu biraz. Hani bir, biraz rujun rengi verdi, biraz rujun rengini almadı. Çünkü şey, kremi fazla koydum, ruju az koydum. Ona göre hani. Evet, eridikten sonra bunu kabına boşaltalım. Gördüğünüz gibi şöyle tutayım. Böyle. Şimdi bunu buzluğa at, dolaba atmamız yeterli, buzdolabına. Ondan sonra donacak ve iyice kullanın.